Bugün sabah İstanbul üzerinden Brüksel'e Sayın Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in bizim çağrımızı kabul etmesi noktasında yarın sabah yapacağımız görüşme için yola çıkıyoruz. Bir kere şunu belirtmek istiyorum. Biz Kıbrıs'ta eşitlik temelinde bir anlaşmasının olabilmesi için tabii ki eşitliğimizi korumak noktasında çok büyük bir mücadele veriyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi Cenevre'de benim ortaya koyduğum 6 maddelik önerinin ilk maddesi Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliğinin kabul edilmesi, uluslararası eşitlik statümüzün sağlanması, buna yönelik atılacak adımlar Genel Sekreterin inisiyatifi, gerektiğinde tabii ki Güvenlik Konseyi ile istişare etmek suretiyle karar çıkartılması gibi geçmişte imkan bulamadığımız ve dolayısıyla müzakere masasının dışında onların Kıbrıs Cumhuriyeti bizim Kıbrıs Türk toplumu şeklindeki ifadelerle o eşitsizlik temelinde hiçbir zaman bir anlaşma imkanı olamayacağını zaten çoktan biz hepimiz öğrenmiş bulunmaktayız. Zaten onun için bir bakıma Kıbrıs'ta bir anlaşmanın sağlanamadığı açık ve net ortaya çıkmıştır. Ve dolayısıyla Cumhurbaşkanı seçilmemden önce de söylediğim gibi seçilmem noktasında yürüttüğüm kampanya ve daha sonra seçildikten sonra da hep verdiğimiz mesajlar artık Kıbrıs'ta o eşitliği sağlanması durumunda bizim resmi müzakerelere geçebileceğimizi ki bu algının ve siyasetin yerleşmesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin de tam desteğini almış bulunmaktayız. Dolayısıyla Bayan Lut'la geçen gün yaptığım görüşmeden sonra kendisine Brüksel'de yapılacak Avrupa Birliği toplantısından dolayı Sayın Genel Sekreterin de orada olması ve Anastasiadis'le ikili bir görüşme yapacağından duyduğumuz rahatsızlığı ifade ettik ve böyle bir görüşme olacaksa mutlaka benimle de böyle bir görüşmenin yapılması gerektiğini kendisine hatırlatmamız üzerine kendisi derhal Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri temasa geçmiş. New York'tan bize davet yazısı gelince tabii ki bu görüşme için Brüksel'e gideceğiz. Orada konuşacak olan şeyler bellidir. Bir kere Anastasiadis dünkü yaptığı açıklamada hiçbir zaman Kıbrıs Türklerin egemenlik talebini kabul etmeyeceğini bunu söylemiştir. Ama tabii ki o kendi görüşüdür. Biz hala daha aynı noktadayız. Eğer resmi görüşmeler başlayacaksa bizim Cenevre'de ortaya koyduğumuz 6 maddelik önerinin ilk maddesi açık ve nettir. Tekrar ediyorum, bizim eşitliğimizin kabulü ve dolayısıyla egemen eşitlik temelinde ve uluslararası eşitlik statüsünün sağlanmasıyla ancak resmi müzakerelere geçilip daha sonra o önemli konuların tartışılması gündeme gelebilecektir. Ondan önce böyle bir resmi müzakere sürecine geçip o önemli Meseleleri görüşmenin hiçbir anlamı yoktur. Dolayısıyla evet, Cenevre'den sonra ikinci bir gayri resmi Cenevre veya başka yerde bir görüşme olabilir. Ona açığız. Çünkü bu toplantıların maksadı bildiğiniz gibi resmi müzakerelere geçmek için ortak zemin var mı yok mu noktasında Birleşmiş Milletler'in verdiği uğraştır. Cenevre'de bildiğiniz gibi garanti ülkelerinde katıldığı o toplantıda ortak zemin henüz bulunmadığı noktasında Sayın Genel Sekreter'in sonuç bildirgesi vardır. Ama sonuç bildirgesini Sayın Genel Sekreter anlatırken, ifade ederken gerçekten bizi de tatmin edecek noktada bir şeyler söylemiştir orada. Ne demiştir? Bir kere Kıbrıs Türklerin taleplerini orada ifade etmiştir. Rumların taleplerini ifade etmiştir. Şu anda demiştir, ortak bir zemin yok. Bundan sonra olabilir. Ben demiştir, toplantıyı, konferansı kapatmadım. Bu süreci ve uğraşlarımı devam ettireceğim. Hatta bir halkayı belki dörtgene çevirebilirim. Çünkü Birleşmiş Milletler'in ortaya koyduğu yıllardan beridir, 50 yıldır devam eden bu parametreler içerisinde iki toplumlu, iki bölgeli federasyondan bahsetmektedir. Dolayısıyla o kendisine her ne kadar da bize sempati duyduğunu, bizim söylediklerimizi çok iyi anlamasına rağmen parametreler bu şekilde olduğu için bazı sıkıntılar olduğunu ama iki tarafı bir yerde uzlaştırmak suretiyle ve halkayı bir dikdörtgene, belki o marifetimi gösterebilirim noktasında çok büyük bir gayret içerisinde olacağının da mesajını vermiştir. Dolayısıyla bu mesele, bu mücadele bu şekilde devam edecektir. Bizim siyasetimiz açık ve nettir. Dediğim gibi eşitliğimizin kabul edilmesi, egemen eşitliğimizin tanınması, uluslararası eşit statümüzün sağlanmasıyla ancak resmi müzakerelere geçebileceğimizi kendisine bugün yine tekrar Brüksel'de yarın yapacağımız görüşmede ifade edeceğiz. Yani kimse kimseyi artık kandıramaz, kandırmasın. Kıbrıs'ta, Kıbrıs Türk halkının onların arzu ettiği gibi Kıbrıs Cumhuriyeti'ne yama olarak o şekilde bir anlaşmayı tasvip ve onay vereceğine tabii ki bunu düşünmek bile abesle işgaldir. Böyle bir şeyin olması söz konusu değildir. Dolayısıyla bütün bunları her fırsatta, her vesileyle hem Birleşmiş Milletler'e hem diğer taraf ülkelere anlatmaya çalışıyor, anlatıyoruz ve inanıyorum ki gerçekten anlattıklarımız da bir bakıma kabul görüyor. Borrell, biliyorsunuz Antalya'da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tam işte bir hafta kadar önce bizi daveti üzerine Antalya'ya gitmiştik. Borrell de oradaydı. Borrell orada bizimle görüşmede kaçındı. Bunu tabii ki üzüntüyle izledik. Ne kadar büyük bir bana göre haksızlık.